Bugün sizlerle yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda amacımız şu. 4 tane farklı yapay zekamız var. Bu yapay zekalara benim için Clash Royale'de deste hazırlamalarını söyleyeceğim. Ve onların hazırladığı desteğiyle maç kazanmaya çalışacağım. Mega Şövalye, Elektro Büyücü, Klon, Buz Golemi, Tomruk, Goblin Kafesi, Yavru Ejderha, Prens. Bunu yapalım. Güzel. Evet. Şimdi evet arkadaşlar, desteği oyuna geçirdim. Şimdi maça başlayalım. Evet, şimdi Devle buz golemiyle başlayabiliriz. Ama arkadan şey, of, çok iyi. Mega Şövalye şimdi atmayacağım.
Paket. Atalım ve yapay zeka. Evet arkadaşlar, şimdi ChatGPT'ye geçtik ve aynı kodu yazıyoruz. Bakalım ChatGPT nasıl bir deste hazırlayacak bizim için. Gemini'nin destesiyle maç kazandık. ChatGPT'nin ikiyle maç kazanabilecek miyiz acaba? Zap. Zap tam. Kanon. Tanır. Geçelim oyuna. Evet arkadaşlar, destemiz hazır. Şimdi oyuna girelim. Evet arkadaşlar, başlayalım. Hemen duvar yıkıcılar ve Hog Rider'la. Olarak. Almayı başardı. Şöyle slasher atalım. Yarasalar atalım. Almayı başardık. Çarpma atalım. Top top. Hog Rider ve duvar yıkıcılardan sonra. O yüzden yeniden aynı şeyi yapacağım. Ya Mega Knight attı ya, ciddi misin? İki tane oldu, bir de alev topu atmıştım iki. Tamam, şövalye alır onu. Helal be. Vallahi çok iyi ya şövalye. Çok iyi cidden. Zaten çünkü çok az canı kalmıştı. Yarasalar atmayacağım. Yaşlı cadıya karşı yarasalar hiç olmaz. Şimdi duvar yıkıcılar ve Hog Rider atmak istiyorum ama her zaman basket geliyor. Şöyle çarpma atmalıyım. Evet, kolayca alırlar şimdi.
Sağ tarafın kulesine şekilde şöyle. Bayağı iyi bir alev topuydu. Buradan oradan şövalye gitti. Çok kötü oldu vallahi, çok kötü. Çok kötü oldu bu, cidden çok kötü oldu bu. O gelmesin, o gelmesin, tamam güzel, o gelmesin. Bir tane daha vursa, birkaç tane daha vursa kaleyi alıyoruz cidden. Şey, çarpmayla yardım edelim. Alev topu atacağım büyük ihtimalle. Atamadım, neden? Bu kadar kasıyor. Neden bu kadar kasıyor? Oyun fena kastı şu an. Şöyle silahşör ve yarasa atalım. Oyun cidden şu an bug'a girmiş durumda. Mega şövalye iki kez falan atlıyor. Değişik şeyler oluyor. Çarpma atalım. Ya yenilirsem var ya. Aldık. Şöyle duvar. Duvar güzel atalım. Şövalye onu engelleyecek. Bir kulemizi verdik ama. Evet arkadaşlar, ikinci maçtan sonra sinirim çok bozuk. Neyse boşver. Üçüncü yapay zeka o zaman Türk yapay zeka Kumru'ya geldik. Şimdi aynı şeyi Kumru'ya da yazacağım bakalım. Evet yazdık, atalım. Ne yazdın Allah razı olsun. Kendimiz mi seçeceğiz? 8 tane yaz. Şövalye, minyonlar, okçu, prenses, varsa archer, dev, büyücü, şövalye. Ya. 8 tane kart yaz lan.
Ya varsa Archer diyor lan. Ya! Tamam, yapalım. Şöyle minyonlar, okçu, prenses de bla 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 bla. Neyse geçelim bunu oyuna.
Evet arkadaşlar, ilk yaptığımız gitti internetten dolayı, şimdi ikinci yapıyorum.
Evet arkadaşlar, yeniden önceki yazdığı şey. Oo, oo. 8 tane. Hadi. Oo, ne yazıyorsun ya? Ya! Anan. Tamam, 8. kartı sen seç dedi, güzel. Şimdi bunları oyuna geçirelim. Evet arkadaşlar, destemiz hazır fakat sonuncuyu sen seç dedi, o yüzden ben de kendim seçeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, Mini Pekka seçtim çünkü Mini Pekka çok sevdiğim bir kart kendisi. Çok işimize yarayacak. Hadi bakalım. Evet, maç başladı. Şöyle hızlı bir başlangıç çektim. O ne? O bu ne ya? <laughs> Bu ne abi? Of of. Dalga geçiyor olmalısın ya. İksir golemim ve... Oho. Ben bu maçı alamam ki oğlum. Ya. Ah, helal sana. Hadi Pekka, hadi Pekka. Helal be Pekka. Helal be Pekka. Çünkü ben nasıl alacağım ya? Of. Goblin God. Mini Pekka atalım. Şövalye atalım bize. Oha. Anlamış değilim ama.
Şuraya kapatalım. İskelet çıkartalım.
Evet arkadaşlar, şimdi son yapay zekamız Grock'a geçtik. Önceki maçı yendim bu arada. Çünkü video kapandı, neden bilmiyorum. Şimdi Grock'a soralım aynısını. Evet.
Evet.
Bu arada ama düşünüyormuş. Grok bu ne amına koyayım ya? Savunma için kart yok. Evet arkadaşlar, şu an Grok yeni bir deste yaptı ve destenin sonunda ne var biliyor musunuz? Neyse şimdi desteği oyuna geçirelim. Evet arkadaşlar, Grok'un hazırladığı deste burada. Şimdi maça geçelim, son maç.
Evet arkadaşlar. O adam kuleleri çok iyi. Neyse maça başladık. Bu ne? Bam! Ah! Ya iksir golem var. Neyse bekle. İksir golemi sinsi bir şekilde oynayacağım. Yani. Oha! Bu ne? Kanki oha! Ne yaptın lan? Öleceğim ya. <laughs> Yıldırım gelsin lütfen, yıldırım gelsin hızlı hızlı. Aha. Aa. Ya yıldırım hiçbir şey yapmadı. <laughs> Delireceğim ya. Oha! Kanka bu deste ne? Aa! Ya adamın oynadığı desteğe bak ya. <laughs> Ne yapayım lan ben bu desteğiyle ya? Oo, 3 tane iksir golemi mi? Ya o saldım ki. Oo, 6 tane oldu. Oh. <laughs> Amına koyayım. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
En sonki adam zaten çok sinirim bozdu. İnşallah ölür. Neyse görüşürüz, bay bay.